Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü tarafından Trafik Şube Müdürü Ali Özsoylar'ın da katılımıyla Şehirlerarası Otobüs terminali önünde genel trafik uygulaması yapıldı.
Bu karar eski yani, yeni değil. Tarihe bakın. Komisyonlar üyeleri de.
Seyahat eden vatandaşların güvenliği ve asayişini sağlamak adına toplu taşıma araçları tek tek durdurularak denetlendi. Trafik Şube Müdürü Ali Özsoylar denetim hakkında bilgiler verdi.
Vatandaşlarımızın da daha huzurlu ve konforlu bir ortamda seyahat etmeleri, güvenliklerinin sağlanması anlamında yolcu taşımaya mahsus olan araçlar üzerinde bir kontrol yapıyoruz. Bu kontrollerimiz araçların nitelik olarak yolcu taşımaya mahsus olup olmadığı, bu nitelikleri taşıyıp taşımadığı, sigorta, muayene gibi unsurlarının, sürücülerin yeterli olup olmadığı gibi unsurların kontrol edilmesi amacıyla yapılmakta. Bununla ilgili kontrollerimiz değişik yerlerde ve değişik saatlerde yapıyoruz ki ilin tamamına kontrol yapılması ve her yöne çalışan araçların tamamının denetlenmesidir. Maksat budur.
Özsoylar ayrıca şehir içerisindeki motosiklet sürücülerine yönelik olarak da denetimler yaptıklarını bildirdi.
Şehir içerisinde kullanılan motosiklet dediğimiz araç kullanıcılarının sürücü belgelerinin yeterli olup olmadığı, kaldırım üzerinden araç kullanıp kullanmamaları gibi unsurların denetlenmesi, kask gibi güvenlik unsurlarını tam ve yeterli olarak kullandıkları ya da kullanmadıkları yönünde denetimler yapmaktayız.
Denetimler kapsamında uygulanan yaptırımlara dair açıklamalarda da bulunan Trafik Şube Müdürü Ali Özsoylar denetimlerin süreceğini belirtti.
Yaklaşık olarak bir haftadır bununla ilgili denetim yapmaktayız. Yaklaşık 300'ün üzerinde toplu taşıma aracını şu ana kadar denetlemiş olmaktayız. Bu denetlediğimiz araçların içerisinde tabii eksikliği olanlar var. Bunların eksikliklerinin gerekli olan cezalarını veya trafikten men, yolcu taşımadan men işlemlerini yapmaktayız. Denetimlerimizi devam ettireceğiz. İlimizin özellikle can ve mal güvenliğine yönelik olarak trafik unsurlarının denetlenmesi söz konusu. İlimizde meydana gelen kazaların büyük bir oranının trafik kazalarına etken olarak hızlı araç kullanma, hız sınırlarına uymama ve kavşak önceliklerinde ihlaller olması meydana gelen kazaların sebepleri arasında. Buna yönelik uygulamalarımız da önümüzdeki hafta içerisinde devam edecek.
Özsoylar son olarak en çok karşılaşılan kural ihlallerini açıkladı.
Toplu taşıma araçlarında ise muayenenin olmaması ve yetki belgesiz taşımacılık dediğimiz taşımacılık hizmetleri yapmaları.